Şey olmasa bile dost kalabilmeyi başaralım.
Tebrik ediyorum seni.
Lütfen bana sinirlendiğimde ağzımdan çıkan kelimeler için yanlıştı Mehtap, kapat konuyu de.
İşte bana böyle gel. He. İşte bunu bileyim ben.
Ben kapatırım.
He. Ama şimdi tamam sen haklı olabilirsin ama işte
Ben bağırıyorum, sen bağırıyorsun, kavga ettik işte. Herkes rahatsız oldu gitti.
ama neden? İkimiz de baskın karakteri. Bak ben seni de anlıyorum. Bir kadın olarak belli bir yok.
Ben de baskın karakterim.
Farkındayım ben. Her şeyin farkındayım. Bir kadın olarak belli bir dışarıda sert bir hayatım var. Gözlemlediğim kadarıyla, gözlemlerken hissettiğim kadarıyla senin hali ve hareketlerin. Bu sertliğin, bu tutarlılığın buradan geliyor. Bu baskın karakter ve lidersi oluşum ve kolay kolay bir söylenenlere çok fazla ee, baskın olmayan bir karakterle yaklaşmaman gayet normal.
Bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki ben baskın karakter olmamdan ödün verdim. Sen baskın çıktın. Beni böyle hanım hanımcık, çekingen, her şeyi bilen bir hatun yaptın. Ama baskın karakter değilim. Diyelim ki ileride sen, Allah korusun ölümlü dünya, her şey olabilir. Biz seninle ayrıldık, bir muhabbet oldu.
Ya bak niye hep olumsuz şeyler düşünüyorsun?
Ben senin beni alıştırdığın bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi senin beni alıştırdığın gibi gitmek zorunda kalırım. Pısırık, içine kapanık, her şeyi erkeği yapan bir kadın olursam ben sen yokken kendim olamam.
Şimdi hayır hayır ben istediğim için de değil. Sen istersen böyle olursun. Hayır bak sen ben bu şekilde öyle bir amaçla değilim. Bak beni yanlış anlatıyorsun. Benim amacım öyle bir durum değil.
Ya benim baskın karakter olma olayımı idare edeceksin.
Ama bunu zamanla anlarız. Ben
Ben de seni idare ediyorum. Bak çok konuşuyorsun diyorum, susuyorum.
tamam farkındaysan bak şu an çok rahat ve net konuşuyorum.
Hı. Bak ben idare ediyorum. Sen de idare edersen güzel olur.
Ben de idare ediyorum. Ediyoruz.
İyi iyi hadi. Gidiyoruz evet.
Yüzün gülüyor. Hey.
Mehtap'ın hoşuna gidiyor. Mehtap'ın da bir gülüşü var ya, hani şöyle bir gülüşü var onun.
Onunla ama kim ilgilense onun hoşuna gidecek galiba.
Aha.
Allah Allah.
Şaka mı bu? Gerçek mi?
Gerçek. Arkana bakarsan.
Aa gerçekmiş <laughs> gerçekten.
Hoş geldiniz.
Artık ölsem de gam yemem.
Tövbe bismillah.
Niye demek?
Aşkı yaşayamadım. Bir adam bulamadım ama...
Belki bulacaksın. Nereden biliyorsun?
Teşekkürler.
Her şey zamanla. Zaman.
Şimdi çok da alıştırmamak lazım bu gibi durumları.
O zaman arkadaşlar.
Ondan sonra olan biz olacak kardeşim.
O zaman birinciliğe ve e, bu güzel yemeğe, masaya, hepimize.
Şerefe kaldırmam ben yalnız, yanlış anlamazsan.
Tamam.
Yo, niye yanlış anlaşılsın?
Buradan kalk gel.
Sen bilirsin.
Uykum gelecek şimdi iyice.
Ben çok alışkın değilim bu tarz müziklere. Güzel ama
Ben her sabah bu şekilde uyandırılıyorum.
Nasıl yani?
Yok canım, öyle bir şey demiyorum.
İstekte bulunabiliyor muyuz?
Çalışmadığı yerden olursa olmaz.
Rodrigo Konçertosu.
Ne dedi?
Rodrigo Konçertosu.
Allah Rodrigo, Allah Emre'ye bak ya.
Yani gitarla oluyor ama kemanla da çalındığını biliyorum. Bugün dostlarla bir akşam yemeği yedik. Romantizm konsepti içeriyordu. Ee, artık Ayça'ya niyet, Demet'e kısmet.
Sizin yok mu? Sizin bir isteğiniz yok mu?
Yok.
Sizin?
Çok alışkın olduğum bir tarz değil.
Ben de hiç alışkın değilim böyle şeylere.
Yani biz de değiliz ama.
Sen alışkın mısın? Yapar mısın böyle şeyler?
Hayır, ben
Anladığım kadarıyla Emre alışkın.
Alışkınlıktan değil de yani müzik evrensel ve ben her müziği dinlemeyi severim.
Hmm.
Yani keman da severim, gitar da severim, ut da severim, kemençe de severim. Hepsini severim. Ve hepsinden bildiğim bir, bir takım şarkılar vardır, bir takım parçalar vardır. Ve dinlemekten keyif alırım yani. Hani kesinlikle şu müziği dinlemem dediğim bir müzik tarzı yoktur. Anladın mı?
Anladım.
Yani çünkü müzik evrenseldir ya. Emektir yani.
Ne yapsın? Kendi kendine ilan aşk.
Surata bak bak. Mahkeme duvarı bak. Çağlayan Adliyesi yemin.
Çağlayan Adliyesi.
Çağlayan Adliyesi koyacağız.
Ben onun adını ne koymuştum? İnsan savar.
Ha, insan savar. Cidden çok kötü bir görüntü yani. Biraz gül, tebessüm et.
Madem ara boşluk var.
Şu, şu masayı şöyle komple alıp dolaba koyalım da sonradan götür.
Ah,
<laughs> Adam düşünüyor ya.
Vallahi helal olsun Emre ya. Can ya.
Biz yemeğe çıktığımızda da aynısını söyledi. Çocuklar da evde yemiş midir acaba falan dedi.
Tankutcuğum bana bakıyor orada.
<laughs> Benim ama resmimi söylüyor.
Ceyda hep üzgün yalnız.
Emre çok
Ceyda hep üzgün diyorum.
Çünkü Serhan şu an mutlu değil orada. Hiç değil. Demet güldürüyor Serhan'ı sadece. Hiç değil. İstemediği bir insanla yemeğe çıkıyor. Ne yapsın? Demet Allah'tan Demet'i aldı. Emre de gülüp eğleniyorlar. Kötü bir gün geçireceklerdi yoksa.
Öyle aç kapa aç kapa. Ondan sonra esne, öyle bir şey yok. Esnemeye benzemiyor.
Yani Ceyda şu duruşuyla bile Serhan'ı kendini uzaklaşıp rahatsız ediyor. Gerçekten. Biraz gülüp eğlensin. Onu yapması gerekiyor.
Yalnız müzik cidden güzelmiş ya. Sinirlerime iyi geldi biliyor musun?
Ben geriliyorum ya keman sesinde.
Ben seviyorum.
Buzların erimesi için hayır hayır öyle bir şey demiyorum.
Şurada evde kaldım fazla da nazlanma diyoruz. <laughs>
Sadece şöyle bir şey var. Karşındaki erkek çekingense senin birazcık ona e, tavrını yumuşatarak şey yapman lazım.
İdare edeceğiz.
Açık kapı bırakman lazım.
No.
Bunu yapmazsan aksi takdirde senin ilgilenebileceğin kişi nasıl biri olur biliyor musun? Kendimden örnek vermiyorum ama sert, öt, ben seni alacağım diyen birisi olur.
Başında seni kimse almaz. <laughs>
Hayır, kimse almaz demiyorum. Onun tarzındaki insanlar sana yaklaşmaya çekinir. Cesaretlerini kırarsın.
Doğru söylüyor. Şimdi jeton düştü. Şimdi.
Cesaretlerini kırarsın yani. Daha naifler çünkü bizlere göre.
Tabii canım, bana göre de öyle. Ben de daha Amazon'um yani ona göre. O naif kalıyor benim yanımda.
Yani senin tam böyle aynen. Aslında anlaşırsınız sen kabullensen onu.
Şimdi benim dışarıdan görüntümüzü mesela çok yakıştırıyorlar ya bizim.
Hı hı.
Tamam iyi hoş yakışıyoruz. Fakat mesela atıyorum bir insanda on şey var diyelim. on sende var, on bende var. Beşi birebir uyuyor. Beşi ortak yönümüz birebir uyuyor. Ama geri kalan diğer o beş tanesi var ya. Tam zıtız. Tam zıtız.
Artık çok geç Demet. Yeni bir hafta başlar.
Yani mesela ben hayatım boyunca düşünsem saygı duyuyorum.
Kanatlanıp giderim.
Hani uzun saçlı,
Saç dediğin nedir? Kestirir ya.
hayır mesela diyorum uzun saçlı bir erkek arkadaşım olsun ister miyim diye hiç düşünmedim mesela.
Yani çok yanlış hareketler yapıyorsun. Yanlış da anlaşılacaksın. Bu sana zarar olacak bunun. Ben senin nikahını bastığın eşin falan değilim yani. Ona göre davran. Tanımaya çalış. Saygımız var. Ben de seni tanımaya çalıştım. Diğer insanları da tanımaya çalışıyorum ama sahiplenme. Git arkada...
Benim de öyle bir özelliğim var işte.
Tamam, arkadaşlarına karşı sahiplenmişsin zaten ama bana karşı yaparsan ben söylüyorum yani kendi karakterimi söylüyorum.
Sahiplenici bir özelliğim var. Onu değiştiremezsin ki.
Bana hoş gelmiyorsun. Altını çizerek daha ne yapma, ne yapmam gerekiyor yani arkadaşım? Kendimi daha ifade edebilmek için.
Sana iki gün önce bir şeyler anlatıyorum ya.
Hoşuna gitmesi gereken yerde şuraya bak.
Ama gitmez benim hoşuma çünkü ben bir şey hissetmiyorum.
Gitmez.
Bir şey hissetmiyorum sana karşı.
Art.
Bir şey hissetseydim zaten söylerdim. Ama bir şey hissetmiyorsam hissetmeme de e, engel oluyorsun yani bu davranışlarınla. Sen böyle davrandığın sürece ben hiçbir şey hissetmeyeceğim yani.
Teşekkür ederim.
Anca böyle gerersin bizi, ağzımızın tadını kaçırırsın.
Bence hiçbiri eğlenmiyor biliyor musun? Emre ile Demet'in keyfi yerinde.
Ceyda çok üzüldü ya.
Düşmanıma üzüleceğim <laughs> neredeyse.
Sözlerimle artık dedi onu kendine getiremedim. Biraz da dedi hareketlerimle dedi belki ona bir ders veririm diyor.
Yok güzel, yol güzel canım.
Yani
Yola bir şey demiyorum da bugün olmasa iyiydi.
çok güzel bir sinyal vermiş ona yani. Daha ne yapsın ki?
Yapabilecek bir şeyim yok. Ben sonuçta burada böyle bir yemek yeneceğini bilmiyordum. Ki bilsem de zaten bu fikrim emin ol değişmeyecekti. Çünkü ben ona gerçekten kızdım. Kızdım yani abi. Yani bunu ne değiştirebilir ki? Yani benim mi onun gönlünü almam gerekiyor bu durumda? Anladın mı? Yani kızan taraf benim. Ha gel bir de ben seni yemeğe götüreyim, hadi romantik bir yemek yiyelim. Kızdım sana ama sana romantik bir yemek ısmarlıyorum mu diyeyim? Ne kadar saçma bir durum.
<laughs> Sana çok kızgınım.
Ama işte bak bunu da yapıyorum yani falan. Hani böyle bir şey yok yani. Yine olur. Yani illaki yine böyle bir ödül olacaktır. Buna benzer, buna yakın başka bir şey. Bunlar olur. Ama tabii bu bize şans tekrar güler mi gülmez mi bunu bilmiyorum.
Ben ikinize de buradayken bir şey sormak istiyorum. Ee, Melis nasıl biri evde?
Melis nasıl biri evde? Melis...
O bizim buraya ilk geldiği günde çok yanlış geldi, tamam mı? Şimdi ben acaba çok mu önyargılı yaklaşıyorum diye bazen düşünüyorum fakat benim kitabımda da şu var her zaman. Yanlış bir giriş yaptı. Benden e, bir tepki aldı. Ben o tepkinin arkasında duruyorum. Sizleri bir kere gözlemliyorsam o eve her geldiğimde onu beş defa gözlemliyorum.
Evet.
Acaba diyorum e, ilk gün aslında kendisiydi de sonrasından e, tepki çok fazla alınca biraz böyle e, bastırmaya mı çalışıyor diye düşünüyorum.
Hmm. Öyle düşünmedim.
Acaba yanlış mı değerlendiriyorum? Bunu da hazır bir aradayken sorup öğrenelim ki eğer öyle bir şey varsa kimsenin günahını da almak istemem.
Ben
Belki ilk gün heyecanıdır. Fakat ben öyle görmediğim için öyle davranıyorum ona.
ben şöyle düşünüyorum yani e, bence çok da hemen hızlı uyum sağladı diye düşünüyorum, değil mi?
İkinci günde uyum sağladı. İlk günde nasıldı?
Evet.
Kavga.
Sizin orada da mı kavga etti?
Ka o e, Melis, Dani, şey,
Kavga mı etti?
Ufak bir tartışma yaşandı herhalde. Hayal meyal hatırlıyorum.
e, Neo, Cansel. Üçü. Üçü bir grup oluşturdular. Hepsi tabii gene aynı şekilde üstü, üstüne yürüdüler. Üçü de bir olup. Ama ertesi gün bir anda değişti.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.